Evet sevgili arkadaşlarım, bugün Türk tarihinin ilk bilinen hükümdarı Metehan'ın milattan önce iki yüz dokuzda kurduğu Çin kayıtlarında Xiongnu olarak geçen Asya Hun Devleti'nin genetik, biyoarkeolojik buluntuları ve Türk toplumunun, Türk toplumunda bireylerin ödevleri, bireylerin görevleri ve savaşlara kimlerin katılabildiği, erkek ve kadın statüleri arasında fark olup olmadığı konularında beraber bir ne yapacağız? Çalışma yapacağız. Arkadaşlar, biyoarkeolojik uygulamalara genel bir bakış atmamız gerekiyor. Burada gömü alanlarının arkeolojik araştırmalarda bazı durumlarda kazıcıların birincil derecede hedefleri genellikle işte altın takı, maddi kültürel varlıkların bulunması vesaire gibi şeyler oluyor. Fakat burada gömü alanlarının, kazı alanlarının analizlerinde elde edilen bilginin zenginliğini artırmak için muazzam bir şey daha var elimizde. Bu da insan kalıntıları. İnsan kalıntılarının gerek kemik bilimi bakımından, gerek antropolojik bakımdan, gerekse genetik bakımdan incelenmesi hem o toplumdaki insanların yaşam tarzları, diyetleri, beslenmeleri, nelerle beslendikleriyle ilgili bize bilgiler veriyor. Burada insan iskelet kalıntılarının kullanımı yoluyla bizim bu Moğolistan'da bulunan Türklerin gömülü olduğu bazı yerleri tabii ki e, isimlerini tam olarak Moğolca bugünkü isimleri var. Okuyamayacağım yerler de olabilir. Orada da benim kusuruma bakmıyorsunuz arkadaşlar. Yani insan vücudunun kalıntılarının muazzam bir potansiyeli olduğunu ve bunlardan elde edilen iskelet kalıntılarından yaş tayini, cinsiyet tayini, aktivite, toplumsal roller üzerine yapılan çalışmalar belli bir toplumun kültürünü, kültürel normlarını ortaya çıkarmada önemli. Burada Michel Maciek'in yaptığı bir çalışma var. Bu özellikle e, Hunların kuruluşuyla ilgili özel yapılmış birçok makale içeren bir yayından burada gerek okuyarak gerekse okuduklarımdan aklımda kalanlarla ve derlemeler yaparak size belirteceğim. Arkadaşlar şimdi e, ölü gömme ritüelleri morg bağlamında diyorlar. Hani morgdaki şeyler. Morg değil aslında burada kaynaklarda geçen tam Türkçe'ye çevirdiğimizde ölü gömme adetleri, gelenekleri. Burada e, Yaş terimini de önemli bir şey olarak çıkarıyor. Şimdi üç çeşit yaş var. Bir, toplumsal yaş var. Sosyolojik yaş. Yani toplumda seni nasıl görüyorlar? Mesela genç mi görüyorlar? İşte biz altmış yaşındaki adamlara o koca moruk derdik eskiden. Şimdi ise e, biliyorsunuz yani o öldü altmış yaşında biri gençmiş diyoruz. Yani bir sosyolojik yaş var. Bir, kemiklerimizde birikim yapan kalsiyum gibi minerallerden vesaireden ve karbon on dört atomundan bulacağımız hepinizin bildiği biyolojik yaşımız var. E, tabii ki hani biyolojik yaşta direkt takvim yaşımız bazen tutmayabiliyor. Bir de işte o takvim yaşını belirten kronolojik yaş var arkadaşlar. Bunları da belirtmemiz gerekiyor. Şimdi biyolojik yaş, fizyolojik yaş birbirine üç aşağı beş yukarı eşdeğerdir arkadaşlar. Kişinin işte bazılarında kemikleri erken kapanır. El bilek kemiklerimize bakılır. Kapanma olduysa epifiz bilak büyüme bölgesi e, kondrosit hücrelerinden yapılmış, yani kıkırdaktan yapılmış. Hani on sekiz yaş üstü kemiklerin kapanmış diye olabilir ama genellikle bizim işte bu kronolojik yaş dediğimiz yaşla e, kişinin fizyolojik yaşı, biyolojik yaşı hemen hemen birbiriyle tutarlıdır. Sosyolojik yaş ise sizin toplumda görülmenizi ortaya koyan, yani mesela on dört yaşında koca adamsın da denilebilir, yirmi yaşındasın daha gençsin de denilebilir. Toplumsal durumlar değişiyor. Burada biz bu araştırmacılar iskeletlerden, iskelet kaslarından ortaya çıkan e, şeylerle nelerin e, sosyal yaşın, sosyolojik yaşın arkadaşlar e, bağlamında bulunacak. Tabi burada osteologlar, kemik bilimciler, kemiklerle ilgilenen e, bilim adamları öncelikle iskeletin biyolojik yaşı ile ilgileniyor. Çünkü diğer kategoriler ellerindeki iskelet materyali aracılığıyla doğrudan ele alınamıyor. Şimdi burada Türklerle ilgili ne diyorsunuz diye soracak olursanız arkadaşlar, Şombuz'un Belçir sahasında Hunların, Asyonlarının, Xiongnu olarak Çin kayıtlarında geçen Asyonlarının e, gömülerinden birkaç vaka e, size anlatmak istiyorum. Örneğin ölüm anında on beş ila on sekiz yaşında olan genç bir erkek var burada arkadaşlar. S V R on üç, e, on iki olarak e, belirleniyor. Bir de S V R on üç var. O da otuz beş ila kırk beş yaşlarında olan tamamen yetişkin bir erkek arkadaşlar ve bunlar Miller tarafından iki bin dokuzda yapılan kazılarda Moğolistan'da Şombuz'un Belçir bölgesinde ortaya çıkıyor. Bu yaşlarındaki farklılığa rağmen bu her iki Hun Bireyinin de arkadaşlar mezarlarında kemik yaylar var. Kemikten yapılmış yay plakaları, okuçları ve mızrak uçları var ve bunlarla gömülmüşler. Bu basit karşılaştırma bile bu on beş on sekiz yaş arasındaki S B R on iki gömütündeki kişinin Türk toplumu tarafından, o günkü Hunlar tarafından yetişkin olarak kabul edildiğini, savaşlara katıldığını ve bir törenle savaş sonucu büyük ihtimal ölmüştür. Tamamen yetişkin bir cenaze töreniyle gömüldüğünü kanıtlıyor. Ya burada bir tane de sıfır bir yaş arası bir bebek var. S B R otuz altı diye bir gömü bulunmuş. Burada e, özel kalıntılar, özel tekstiller, hani zıbın gibi bir şey herhalde, o günkü tarihte ne vardı bilmiyorum. E, geniş yumuşak dokuyla e, yüksek bir korumalı böyle kundaklanmış bir şekilde gömülmüş. Yanında da tabii Türklerde olduğu gibi koyun ve koç, e, keçi kafatası ve omurları yerleştirilmiş. Bunlar varmış. Ve küçük bir taş sandığa gömülmüş. Bu da e, bebeğin e, sosyal statüsünün yüksek olabileceğini ve Hunların morg ritüellerinin, yani gömme ritüellerinin belirgin sosyal kültürel karmaşalar içerdiğini e, belirtiyor. Ve burada arkadaşlar bu kemiklerden yine fiziksel aktivite ile ilgili bir bilgi de elde edilebiliyor. Biliyorsunuz e, kişilerin e, yaptığı aktivitelere göre kemiklerinde eklem romatizması tarzı ya da eklem iltihapları, artritler olabilir. Eklemlerde zedelenmeler olabilir. Eklem plağında sinoviyal sıvının e, azalmasıyla, kemiklerin birbirine sürtmesiyle bizim kireçleme dediğimiz yapılar da oluşabilir. E, diz kapaklarında, kalça kemiklerindeki ve bu e, iskeletlerden biliyorsunuz e, meydana gelen deformasyonlardan e, at biniciliği yapılıp yapılmadığı, yine üst ekstremitenin, kasların e, meydana gelen değişimlerle, deformasyonlarla okçuluk yapıp yapamadığı gibi şeyler de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani iskelet materyalinden birçok çalışma kişilerin yaşam şartları e, ve toplumsal e, şeyleriyle ilgili bilgiler bize veriyor arkadaşlar. Şimdi e, alışılmış at binme aktiviteleriyle ilgili sorulara yanıt vermek zor. Bunun nedeni alt ekstremite dediğimiz, yani kalça kemiği, femur dediğimiz uyluk kemiği, tibia, fibula dediğimiz incik kemiği vesaire, kaval kemiği gibi yapılarda ve özellikle kalça kemiğinde ve omurlarda meydana gelen bası nedeniyle olan deformasyonlar vesaire ee, biraz basit değil sonuçta ama bunlarla ilgili çalışmalar e, devam ediyor. Bunları da belirtmemiz gerekiyor ve bu ölen her iki Türk bireyinin de e, ok atmaktan mütenadi e, kollarının ve üst ekstremitelerinin e, bazı deformasyonlara uğradığı ve bu on dört, on beş on sekiz yaş arasındaki genç bireyin e, arkadaşlar savaşçı olduğunu biz burada toplumda e, görüyoruz. Yine dişlerde meydana gelen çürümeler, yine diş taşları ve D N A zaten kalıntılarda en çok nerede kalıyor? Dişlerde kalıyor arkadaşlar. Orada mine tabakası vücudumuzun dendritten üstteki en kalın tabakası olduğu için bu kalın tabakada koruyor ve pulpa dediğimiz dişimizin kökünde bir miktar sinir uçları da var, kan damarları da var. D N A elde edilmesi biraz daha imkanı oluyor geçmiş tarihlerde vefat etmiş kişilerin mezarlarında şey yaparken bunları da görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, diş kaybı, işte dişlerdeki lezyonlar, çürükler, diş taşlarına vesaire bakarak da biz hem e, diyetlerini Türklerin o günkü e, bulabiliyoruz. Burada e, çok uzun bir araştırma, ben birazcık e, özetleyerek geçmek istiyorum size. Bunu da Elgin Göl bölgesinde yapmışlar. yirmi altı tane yetişkin Hun mezarından alınan kişilerde ve daha sonraki Hunlardan sonraki dönemde de karbon on dört şeyleriyle arkadaşlar bulabiliyorlar. Bakmışlar e, ve burada bulunan sonuçlar popülasyon genetiği hakkında veya diyetleri hakkında, sosyal yaşamları, beslenmeleri hakkında bir bilgi veriyor tabii ki. Bu burada dişlerin çürük derecesi, tartar vesaire gösteriliyor. Arkadaşlar tartar yani diş taşı varlığı yüksek derecede protein tüketimini gösteriyor. Bunlarda diş kaybı hemen hemen yok. Diş çürüğü hiç yok. İlginç olarak bu yirmi altı Hun mezarından alınanlarda e, diş kaybı yok. E, fakat aşırı miktarda diş taşı var. Aşırı miktarda diş taşı var. Bundan dolayı e, ve düşük derecede apse ve periodontal hastalıklar var. Diş hastalıkları düşük yaygınlıkta. E, bu yüksek e, bir arkadaşlar protein diyetini gösteriyor. Protein bakımından oldukça ım, önemli ve fakat az diş hijyeninde olmadığını gösteriyor. Dişlerini yıkayıp ya da bir temizleme gibi bir şeylerle uğraşmadıklarını gösteriyor. İşte sosyal yaşamda yine hastalıklar var, hastalıklarla ilgili şeyler var. Özellikle bireysel olarak eklem e, yüzeylerinin gözlenmesiyle bulunabiliyor ve arkadaşlar genç on beş yirmi beş, e, orta yaşlıları yirmi beş kırk beş yaşlıları da kırk beş olarak almışlar o günkü yaşam şartlarına göre. Bütün bireylerde bunların olduğunu, çocukların dahil, gençlerin dahil bunları gösterdiğini ve ölen kırk beşi artık yaşlı kabul ettikleri için kişilerin de arkadaşlar mutlaka şey yaptıklarını, yani bu işlere devam ettiklerini, toplumda ölene kadar Bu sistemin bu şekilde devam ettiğini, yaş arttıkça e, yani toplumsal yaşamdan çekilmenin olmadığını ve fakat eklem hastalıklarının yaşam tarzına bağlı olarak oldukça şiddetinin de yaş ilerledikçe arttığını Hunlarda gösteriyor arkadaşlar. Yine toraksik omurlarda şumol düğümü bulunmuş kırk beş yaş üstü bir bireyde. Ve bu şumol düğümleri hem geçmiş hem de şimdiki popülasyonlarda bireyin omurga gövdelerinde yaygın olarak bulunan çöküntüler veya boşluklar diyor. Ve bu birey ölüm anında yaklaşık otuz beş ile kırk beş yaş arasında, yaşlı sayılabilecek bir yaşta o güne göre ve e, bunların da bulunduğunu görüyorlar. Yani yaşamdan ayrılmıyorlar, toplumla beraber yaşamaya devam ediyorlar. Yani sırt ağrısı falan yapıyor yani arkadaşlar. Bel ağrısı da yapıyor, sırt ağrısı. Ee, ayrıca bu lezyonların etkisiyle nodlar oluşuyor. Omurga bölgesini içeren yüksek derecede fiziksel aktivitenin de bunlar göstergesi, bu nodüller, e, bu düğümlerle beraber göstergesi ve daha yaşlı bireylerde belli sırt bölgelerini içeren uzun bir çalışma yapıldığı zaman şumor nodlarının varlığı ve yerini kaydeden gelecekteki çalışmalar daha fazla bilgi edinmemize de neden olacaktır diyor. Umut ederim ilginizi çeken bir yayın olmuştur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.